Sen ne dediğinin farkında mısın?
Sana basit bir soru sordum. Demek benden mi? Oflaz'dan mı?
Tabii ki senden.
Oflaz'la ilişkin olduğunu biliyorum, inkar etme.
Yıllar önce aptalca bir şeydi.
Bana yalan söyleme lan. Arkamdan iş çeviriyorsunuz, ha?
Ben daha fazla dayanamayacağım bu hakaretlere.
Yeter o zaman! Oflaz'ın kollarında ağla!
İğrençsin! Seni sevdiğim için nefret ediyorum kendimden.
Canan.
Hakaretlerin bitmedi mi?
Özür dilerim, çok aşırı tepki gösterdim. Ne olur gel otur şuraya konuşalım biraz, ne olur.
Konuşulacak bir şey yok canım. O evlilik sözleşmesini önüme koyduğunda terk etmeliydim seni. Ama bu kadarı fazla. Bana gibi davranamazsın.
Ne öğrenmek istiyorsun?
Ben geçen gece Elif'le Büyükada'da kaldığımda sen konağa geldin mi?
Evet.
Neden? Geldin.
Seninle konuşmaya geldim ama sen yoktun.
Hepsi bu mu?
Sarhoştum. Salakça bir şey yaptım ama Canan ağzımın payını verdi.
Bak bir daha ben yokken Canan'a dokunursan seni öldürürüm. Anladın mı?
Bu yumruk sana çok pahalıya patlayacak Kürşat Efendi. Çok.
Susmak için mi geldik buraya? Hadi ne söyleyeceksen söyle, işim var.
Ne iş?
Ey bakacağım. Çocuğumu rahat rahat büyüteceğim bir yer istiyorum.
Ben buna izin vermem Canan. Tamam saçmaladım. Kıskançlıktan gözüm döndü, kabul. Ama uzatma sen de ne olur. Hadi evimize dönelim. Unutalım gitsin bu tatsız olayı. Hı?
Yok Kürşat'cığım. Ben bu suçlamanın altında kalamam. DNA testi yaptıracağım. Sonuç çıkana kadar da ne bebekle ilgili ne de bizimle ilgili hiçbir şey konuşmayacağız.
Ben test falan istemiyorum Canan. Ben sana güveniyorum.
Dediğim gibi olacak. Yoksa eve dönmem.
Tamam diyorum, gerek yok. Beni aldatmadığını biliyorum.
Olsun deme lazım. Şimdi yine birileri doldurur seni. Aklına saçma sapan şeyler sokar. Sen de onlara inanıp şüpheye düşersin. Elimde belge olsun.
Ya uzatmayalım ne olur hadi Canan. Özür dilerim, evimize dönelim diyorum.
Gelirim ama iki şartım var.
Nasıl istersen.
Artık bir an evvel nişanı yapacağız bu hafta sonu.
Tamam. Başka?
Konaktan taşınacağız. Yeni bir ev, yeni bir sayfa açacağız.
Hemen.
Yani artık Elif'i iyi bir pedagoğa götürme vakti geldi sanırım.
Nasıl yani? Elif mi yapmış bunu?
Evet. Ya gerçekten içinde çok büyük bir öfke ve şiddet var. Yani ve durup dururken çıkıyor bu. Kendine gerçekten bir şey yapmasından korkuyorum artık.
Mehtap. Elif'i getirir misin canım?
Ah, Kürşat da geldi. Canım.
Ne oluyor yine canım?
Canım hadi hazırlan, fotoğraf çekimi yapacağız ailece.
Ya saçmalama şimdi, ne gereği var, kov gitsinler. Nişandan önce bir iki kare çekerler falan. Tamam, hallederiz yani.
Pınar'la çektirdin ama rezil mi edeceksin beni?
O farklıydı.
Beni kırmak için elinden geleni yapıyorsun.
Hayır yani ilk evliliğim olduğu için söyledim.
Ya şimdi hazırlanıp gelirsin ya da ben buradan çeker giderim. Ciddiyim. Peki.
Bir dakika dur, tamam. Dur, hazırlanacağım. Söz. Ama bir daha sakın beni tehdit etme. Tamam mı?
Anlaştık.
Hadi.
Birazdan geliyor Kürşat. Oo. Leyla Hanım kendini bir yakışıklı bulmuş. Evet, törene başlayalım hadi.
Bu herifin ne işi var burada?
Neden olduğunu anlamadım mı hala?
Ben de kendi kendime diyorum bu kadın bu balıkçıyı niye koruyor?
Leyla'cığım, kurdelemizi keser misin? Hadi gel lütfen, kırma beni.
Tebrikler. Leyla'cığım dur. Bir sürprizim var. Gel beraber verelim hadi. Aşkım tut. Sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Yakında Elif'in kardeşi olacak. Hamileyim.
Ay ne yapıyorsun sen? Şimdi sırası mıydı?
Yakında saklayamayacaktım hayatım. Hem paylaşmak istedim.
Hayır ben söyleyecektim Elif'e. Onu diyorum yani.
Ama söyleseydim ben sana o hakkı verdim.
Of. Hoş geldin, geç otur.
Nedir bu kadar acil olan?
Kararı yüzüne söylemek istedim.
Ne kararı?
Artık yönetim kurulunda bir yetkin yok.
Bu şirketi benim babam kurdu. Hiçbirinizin gücü beni buradan kovmaya yetmez.
Evet baban kurdu, doğru. Ama Vedat'la sen bu gemiyi batırmadan ben de dümene geçmek istedim, o kadar.
Buna pişman olacaksın.
Allah Allah. Bakışlara bak, gören de bir şey sanır.
Neyse zamanı gelince onunla da hesaplaşacağız. Hadi sen götür Elif'i artık. Yeterince şey yaşadı kız bugün.
Tamam hayatım.
Ne?
Görüşürüz.
Ne diyorsunuz?
Tahlil yapmadan bir şey söylemem doğru olmaz Kürşat Bey.
Neden? Elinizde rapor var.
Doğru, bu raporda adı geçen ilaç bahsettiğiniz şikayetlere sebep olur. Ancak ilacın etken maddesinin kanınızda olup olmadığını anlamamız için kan örneği almamız gerekiyor.
Tamam. Hemen kan vereyim o zaman. Sonuç ne zaman çıkar?
En kısa zamanda sonuçları bildireceğim size.
Hadi bakalım. Al aşkım ilaçlarını.
Daha ne kadar alacağım ben bu ilaçları?
Aa, hemen sıkıldın mı?
Yok ondan değil de yani 2 aydır alıyorum. Uykumu getiriyor, istemiyorum.
Tamam aşkım. Doktorla konuşurum, değiştirir belki. Hadi al aşkım.
Suyu uzatsana.
Hemen uyuyacak mısın?
Evet. Avukat aradı.
Hı.
Hakim bilirkişi raporu istemiş. Pedagog yarın Elif'i görmeye gelecekmiş. Hemen uyuyayım da erken kalkacağım, sabah şirkete falan gideceğim sonra.
İstersen yorulma, ben gideyim senin yerine. Hatta bana yetki verirsen eğer seni sıkıcı toplantılarından da kurtarabilirim.
<laughs> Nasıl yani? Çalışacak mısın?
Evet, ne var? Pınar yapabiliyorsa ben de yaparım. Okulda notlarım ondan daha iyiydi.
Sen o geceden beri hiçbir şeyin yolunda gitmediğinin farkında mısın?
Bak bu da ilacın etkisi olabilir. İyice depresyona girdin ya. Ne yolunda gitmiyor?
Ya iflas etmek üzereyiz sen. Ne diyorsun?
O senin beceriksizliğin aşkım. Bana bırak. Bak her şey nasıl yoluna giriyor.
Uyudu mu?
Uyumak üzere.
Tamam bir konuşayım.
Ben yarınki ziyaretten bahsettim, merak etme.
Tamam Canan, bir çekil şuradan, kızımı görmek istiyorum.
Ay sanki ben engel oluyorum uyanmasın diye dedim.
Ben uyumadım babacığım. Girebilirsin.
İyi geç.
Canım kızım benim. Seni kaçırdılar diye çok korktum ben.
Korkma babacığım. Ben sensiz hiçbir yere gitmem.
Bir tanecik kızım benim.
Sen de beni bırakma olur mu?
Ben seni hiç bırakabilir miyim? Sen benim canımın içisin be.
Yalan söylüyor biliyorsun değil mi?
Elif mi?
Evet. Anlamadın mı yoksa?
Özür dilesen daha kolay olur benim için.
Ben ne için özür dileyeceğim şimdi?
Leyla nerede Canan? Hani Elif'i kaçırmıştı?
Bana inanmıyor musun?
Sen olsan inanır mıydın?
Haklısın. Ama bunu sana ispat edeceğim, göreceksin.
Canan.
Ne oldu?
Salona gel.
Tamam. Aşkım hayırdır gece gece? Bu ne?
Bana daha fazla numara yapma Canan. İlaçlarımı değiştirdin. Beni ruh gibi yaptın. Bu saçma sapan şeyi başına geçirip günlerce bu evde Pınar diye dolaştın. Sırf beni delirtmek için.
Saçmalama.
Baba ben hazırım.
Nereye gidiyorsunuz?
Bu evi sana bırakıyorum. İstediğin nafakayı da vereceğim.
Boşuyor musun beni?
Avukatlara çoktan talimat verdim bile.
Ama Leyla'nın açtığı dava Elif'i elimizden alırlar.
Sen artık evi düşünme.
Ne söyledim babana? Aşkım beni başından beri sevmiyor. Bilmiyorum niye sevmediğini ama nefret ediyor. O yüzden sana yalan söylüyor bizi ayırmak için. Ne olur, ne olur inanma. Ne olur yalan söylüyor.
Ben bir şey söylemedim.
Gözümden iyice düşme. Hadi kızım, gidelim.
Aşkım, aşkım ne olur bana bunu yapma. Aşkım lütfen. Ne olur. Ne olur Kürşat. Kürşat, Kürşat ne olur gitme.